Bu ürünü neden kimse abartmıyor? Benim saçım ince telli, sönük, seyrek, çabuk yağlı, tüm sıkıntı, tüm olumsuzluklar var saçımda. Birkaç tane ürün de böyle hacimli olsun diye bugüne kadar denedik. Ama beni çok tatmin eden sonuçlar almadım hiçbir markadan. Ta ki bunu keşfedene kadar. Arkadaşlar bu ne? Bu gerçekten henüz yaşaması gereken popülariteyi yaşamıyor bence. Şimdi bunu beraber deneyeceğiz. Saçımdaki etkisini, nasıl olduğunu göreceksiniz. Başlıyorum şöyle. Burada çok da sıkmamıza gerek yok. Ben ilk kullanımda öyle bir hata yaptım. Sonra bütün gün zapt edemedim saçımı. Şöyle daha çok hacim istediğim yerlere doğru saçımızı da dağıtalım. Tarıyorum. Kurutmaya geçelim. Şu an sadece önü yaptım. Ben saç konusunda gerçekten çok beceriksiz bir insanım. Bakın.